Arkadaşlar Bibi çıktı. Evet arkadaşlar, Bibi çıktı. Çok mutlu oldum arkadaşlar. 30 karaktere ulaştık arkadaşlar. Bibi çıktı. Evet arkadaşlar, şu anda bizim en fazla olmayan karakter olarak ne var? Gizemler var arkadaşlar. Gizemlerden Mortis istiyorum. Veya Byron istiyorum arkadaşlar. Ben şuradaki 62. büyük kutuyu açıyordum. 61'deki mega kutuyu açıyordum. Sonra arkadaşlar açmadan önce Allah'ım ne olursun Crow çıksın dedim. Crow'u çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Ve tıkladım. 39 altın yazınca bir anda dedim, ah, Crow geliyor dedim arkadaşlar. Ama Bibi geldi. Böyle Bibi ile bir maç attım. O yüzden iki rütbe. O yüzden özür dilerim. Bu arada şu 11.279 kupa olduk. Şu anda çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ve 8 abone olduk. Ailemiz biraz yavaş büyüyor. 10 abone olduktan sonra arkadaşlar 10 abone özel kafa topu videosu gelecek. Hadi bir 10 abone olalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz, bay bay.